Tım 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 tım. Hadi Sümeyra başladı şöyle. Bir şimdi yüzünü mimik.
Baba.
Arkadaşlar merhaba, kızımız Sümeyra bugün suşi deneyecek. İlk defa az önce Migros'tan aldık. Bakalım nasıl. Kardeşleri şimdi hatta merak ediyor. Onları da şöyle çekelim. Burada Hüma, burada Hafsa var. Şimdi tekrar Sümeyra'dayız.
Evet. Biz de anneannemle kaldık geldik.
Hadi Sümeyra şimdi kutu... Bak kutu açılımı yap diyeceğim. Kutu açılımı, yemek kutu açılımı olur mu? Olmaz ama hadi yapalım. Ha, orada açma yeri var mı? Ha, şöyle açıyor. Şöyle gösterelim.
Ay, çok merak ediyorum.
Çok merak ediyorsun.
Baba.
Efendim kızım.
Ee, anneannemde, anneannemle kaldığımız gün çok güzeldi.
Hmm, çok güzel. Ha, içinden iki tane chopstick çıktı. Tamam, onu kenara koyuyoruz şöyle.
Çok pis kokmaya başladı ama.
Ay çok mis koktu. Tamam, aç, devam et.
Aslı.
İnşallah damak tadıma göre güzeldir.
İnşallah. Tım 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 tım.
Açtım.
Tamam. Şimdi istediğinden başla.
Çok
Şimdi daha önce hiç vas şey yemediğimiz için, e, suşi yemediğimiz için adabı nasıldır bilmiyoruz tabii. Hadi Sümeyra başladı şöyle. Bir şimdi yüzün mimiklerini göreceğiz. İyi mi kötü mü? Arkadaşlar siz anlayacaksınız en azından.
Soya sosu da vardı, dökseydin.
ben, ben onu sevmiyorum.
Wasabi neyse.
Bakalım ilk, iz, ilk izlenim ne olacak? Kütür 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 yiyor. Ağzında odun kırıyor sanki. Nasıl Sümeyra? Nasıl? Güzel değil mi? Nasıl değil?
Dur peçete ver.
Kızım o kadar uğraştın yemek için. Sakın çıkartma, çıkartma. <laughs> Hayır çıkartma sakın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi suşi böyle bir şeymiş.
Bu niye?
Sakın merak edip de neymiş bu? Dardanel firmasını biraz kötülemiş gibi olacağız ama arka taraftan şimdi neler olduğunu göstermemek için size bunları söylüyorum. Ses de duyulmasın diye çok fazla şu an konuşuyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Süm- Sümeyra peçeteyi çek oradan.
Hayır.
Bir gizle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi suşi pek de öyle beklediğimiz kadar değil.
Bir de diğerlerine bakayım.
Annesi de zaten gördü. Hatta burada ne varmış işte? Wasabi mi? Hatta bakalım şurada üstünde yazıyor zaten. İçinde ne var? Hemen söyleyeyim. dokuz parçaymış zaten. iki tane California roll. ızgara somon rolmüş. Ee, bir tane e, salatalık maki, havuç maki, kapya maki, ton roll. Bir tane de ben bakayım şöyle.
Şey de var.
Şimdi e, kamerayı annesine veriyorum. Bir de beni çeksin. Arkadaşlar bak şimdi bir tane de ben yiyeceğim. Ben tabii e, şeyle yiyemem. E, chopstick'le falan bana göre değil.
Çok
Bir de ben yiyeyim bana göre. Yani büyükleşin tadı nasıl?
Güzel mi? Hı? Güzel mi baba? Abi güzel mi?
Eh.
Yani şöyle söyleyeyim, Türk'ün damak tadına çok da böyle hitap eden bir şey değil. İçinde böyle e, somonun tadını net bir şekilde alabiliyorsun. Bir de çiğ gibi duruyor ama çiğ değil. Özellikle zaten yazmışlar ızgara somon. Ki böyle yani ızgara olduğu halde bile tadı böyle. Çiğ, yani çiğ olduğunda demek ki satamazdılar. Satamayacaklarını bildikleri için en azından ızgara yaptılar. Şöyle bir tane de ismini bilmiyorum ama şu işte adı neyse artık her ne karın ağrısıysa.
Ben bunu
Şimdi bir de bundan yiyorum.
A, koku. Koku mu?
Arkadaşlar suşi hikaye. Tamamen bildiğiniz dolma. Arasını doldurmuşlar. Bildiğiniz harbiden dolma. Başka bir şey değil yani. Tamamen para tuzağı. Yoksa dokuz tanesine yüz yirmi beş lira eder miydi? Etmez. Parasını söylemiş oldum bu arada. Artık arkadaşlar videoyu beğeni atın. Videoyu ne zaman izliyorsanız yazın oraya. Belki siz de aldıysanız fiyatını siz de yazın. O da önemli.
Durun durun ben şunu da deneyeceğim. Ben hepsini deneyeceğim.
Sen soya sosu şu mu?
Bir de soya sosuyla dene. Belki daha farklı olur. Hı hı.
Hı hı. Bu acılı olan.
Hayır.
Yok. Değil.
Acı değil.
Kızım o çok acı olabilir.
Bu adı değil bende.
Ama e, neymiş? He bak. Vas- şu wasabiymiş yazıyor. Üstünde zaten soya sosu ve wasabi ile birlikte. Şu adı oo, bırakın hani yemeği, dilinizi sürmeyi falan, şu kokladığınızda acı böyle burnunuzu yakıyor.
Çok güzel.
Acı.
Öyle. Ki ben e, çevrem bilir beni.
Acı mı?
Acıyı severim yani. Öyle bile gerçekten acı vardı. Şimdi soya sosuyla bir deneyelim mi? Belki tadına falan bir tık şöyle değiştirir. Güzel de olur.
<laughs>
<laughs> Kız ne oluyor sana?
Ben bunu açacağım da açamıyorum.
Dur, ver bana. Tım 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 tım.
Burası bekleniyor.
Ha kızım burada açma yeri varmış zaten.
Dök şuraya, şuraya dök.
Dardanel'den Dardanel'den Allah. Ya soya sos dediğinde bildiğin şey ya.
Ama güzel kokuyor bence.
Bildiğin, bildiğin şalgam suyu.
Çok güzel kokuyor bu. En iyileri kokusunda. Ben şunu denemek istiyorum.
Arkadaşlar ha bak. Soya sosuyla deniyorum.
Aa.
Hamza bırak.
Hatta ağzın yanar, ağzın yanar. Ondan sonra ondan sonra görürsün.
Bismillahirrahmanirrahim.
Suşi yerken besmele çek.
Baka baka. Baka.
Arkadaşlar merak eden varsa etmesin. Yani o kadar para verip de kesinlikle almasın. Vallahi diyorum. Hani yenecek bir şey değil öyle. Yani bizim yiyeceğimiz bir şey değil. Ya da şöyle söyleyeyim. Bir saniye bekleyin. Migros'larda, Carrefour'larda şu marka. Şöyle göstereyim. Neymiş?
Yedi mi?
Sushida Dardanel'in Tokyo Mix.
Dede yemiyordu.
Diğerleri de büyük ihtimalle aynıdır. Yemeği hazırlıyor deniyor ama. Yani biz beğenmedik.
Bey,
Yenecek gibi bir şey değil. Hele çocukların yiyeceği bir şey de değil. Yiyecekseniz de bence yemeyin. Paranızı başka bir şey verin. Yani çikolataya verin, şekere verin ama şuna vermeyin. Yenecek bir şey değil. Yazık günah ya.
bey,
Az para da değil yani. Kesinlikle yenecek bir şey değil. Şimdi az sonra sen söyle de.
Ama arkadaşlar bu daha güzel. Bak.
O daha güzel de. Hafsa otur yerine.
Hem de o bildiğin ne desem.
Bildiğin gibi değil hadi.
Yok hayır şey gibi.
bey, bey.
Ne?
Şey oluyordu ya. Adını unuttum ama.
Çiğ köfte.
Yok. Hani yiyordum ya.
Ne yiyorsun sen? Çok şey.
Balık balık. Bir tane.
Ton balığı.
Ha ton balığı.
Şey, içinde zaten ton balığı tadı var. Ama o da çiğ gibi ya.
Güzel mi?
Ama yesene.
Aa bak şunu yemedik. Bunların hiçbirini yemedik.
Arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. Videoya beğeni atmayı, yorum atmayı unutursanız bozuşuruz ha. Bozuşuruz. Ağzımda söyleyemiyorum.
Ama
Siz anladınız gerisine. Hadi. Beğeni.